Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video çözümünde yine beraberiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıda üzerinde üslü ifadeler yazılı olan birbirine eş 2 adet 4x2'lik şeffaf dikdörtgen kart veriliyor. Bu üslü ifadelerde sonucu 1'e eşit olanlar her iki tarafta da siyah renge boyanıyor. Daha sonra üstteki kart köşelerdeki aynı harfler üst üste gelecek şekilde alttaki kartın üzerine konuluyor. Son durumda kartlar üstte konulduğunda ortaya çıkan görüntü aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada sonucu 1'e eşit olanları boyayacağız. 19'un birinci kuvveti 19'dur. Olmaz. Eksi 1'in parantez dışında dördüncü kuvveti arkadaşlar boyanacak demektir. Artı 1'e eşittir. 17 üzeri 1 17'ye, eksi 3'ün birinci kuvveti eksi 3'e eşittir. Eksi 1 üzeri 5 tek kuvvet olduğu için eksi 1'dir. 1 üzeri 4 yine 1'e eşittir arkadaşlar. 0 üzeri 4 0. 1 üzeri 19 1'e eşittir. Yani yukarıda boyadığım 3 tane kartım oldu. Eksi 1'in 18. kuvveti parantez kullanmadığım için eksi 1. 4 üzeri 1 4'e. Eksi 1'in 7. kuvveti tek kuvvet olduğu için eksi 1'e. 25 üzeri 1 25'e. Eksi 1'in 8. kuvveti çift kuvvet olduğu için boyanacaktır. Eksi 1 üzeri 5 eksi 1'e eşittir. 5 üzeri 1 5'e. Yine eksi 1'in 18. kuvveti çift olduğu için boyanacaktır. Şimdi ikisini üste koyduğumuzda arkadaşlar şu ikisi de boyanmış olacak. Yani D şıkkı ortaya çıkmış olacak. Doğru cevap D'dir arkadaşlar. Soru 2. Ayşegül, Esra, Ömer ve Batuhan tam sayılarla çarpma işleminin özellikleriyle ilgili aşağıdaki örnekleri söylemişlerdir. Buna göre 4 arkadaşın verdiği örnekler arasında aşağıdaki hangi işlem özelliği yer almamaktadır demiş arkadaşlar. Eksi 2 çarpı artı 5 artı 5 çarpı eksi 2 değişme özelliğini kullanmış. D şıkkını eledik. Eksi 7 çarpı 1 eksi 7 eşit olduğuna göre bir etkisiz elemanda çarpma işleminde etkisiz eleman da gitti arkadaşlar. A'yı da eledik. 0 çarpı eksi 10 0, 0 yutan eleman olduğu için yutan eleman şıklarda yok. Eksi 6 çarpı 3, eksi 6 çarpı 3 artı eksi 4. Burada eksi 6 çarpı 3 ve eksi 6 çarpı eksi 4 diye dağılma özelliğini kullanmış. Bu durumda birleşme özelliği kullanılmamıştır. Doğru cevap B'dir. Soru 3. Bir stadyumda A, B ve C blokları olmak üzere 3 farklı oturma yeri vardır. Bu stadyumda oturma alanının %30'u A bloğuna, %25'i B bloğuna aittir. Aşağıda verilen tabloda bu bloklara ait bilet fiyatı ve biletleri satışları tamamladıktan sonra bloklardaki doluluk oranı verilmiştir. C bloğuna ait bilet satışından 27.000 TL kazanıldığına göre A ve B bloklarında satılan biletlerden kaç lira kazanç sağlanmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi C'de doluluk oranı %100 ve bilet fiyatı 50 TL. Dolayısıyla 27.000'i 50'ye bölersek toplamda kaç tane kontenjan, yani kaç kişilik bir yer olduğunu bulmuş oluruz. Sıfırlar gider. 270'i 5'e böleceğiz arkadaşlar. 5 kere 5 25.
540. Yani C blokta 540 kişi var demektir arkadaşlar. Şimdi burada %30 artı %25 %55 yapar. Yani %45'i kaldı C'ye. C'nin toplam oranı, toplam oturma alanı içerisindeki oranı %45'tir ve %45 540'a eşit. O zaman A blokta kaç kişi var bulabiliriz arkadaşlar. A %30'du. Orantı kurulabilir burada. İşte %45'i 540 kişi ise %30'u kaçtır şeklinde. 45 ile 30 arasında 3'e 2 oran var. 540'ı 3'e bölersek 180, 180 çarpı 2'den burada 360 kişi var demektir. Son olarak arkadaşlar C'ye bakacağız, B'ye bakacağız. B %25'ti. Yine herhangi bir üzerinden gidebiliriz. %30'u 360 kişi ise %25'i kaçtır şeklinde orantı kurabiliriz. Şurada sıfırları götürelim. 36'yı 3'e bölersek 12. 12 çarpı 25'ten de arkadaşlar burada 300 kişi var demektir. Şimdi doluluk oranı %90 olduğu için 360'ın %90'ını bulacağız. Biraz işlem yoğunluğu fazla bir soru arkadaşlar. Çarpı 90 bölü 100. Yani 9 kere 6 54. 9 kere 3 27. 5 daha 32. 324 kişi dolu demektir. B'de de %30'u doluymuş. 300'ün %30'u 90 kişi yapar arkadaşlar. Şimdi A blokta bilet ücreti 20 TL'ydi. 20 ile çarparsak bunu 2 kere 4 8, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 6480 TL. B blokta 10 TL, 90 ile çarparsak 900 TL de buradan gelecek. Topladığımızda arkadaşlar toplamda 7380 TL gelir elde edilmiş olacaktır. Doğru cevap C'dir. Hasan, Kerim, Murat ve Nedim'in sahip oldukları misket sayıları sırasıyla H, K, M ve N ile ifade edilmektedir. Tüm bilyelerin toplam sayısı 292'dir. Her birinde pozitif tam sayı adedince bilye olduğuna göre Kerim ve Nedim'in bilye sayıları farkı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada M yalnız olduğu için, yani katsayısı en büyük olan N olduğu için N ile yola çıkalım. N'ye x dersek 20x olduğuna göre M 20x demektir. M 20x ise arkadaşlar 20x'i 10'a bölersem 2x oluyor. 2x olması için K'nın 12x olması gerekecektir. K 12x olursa 5 çarpı 12, 12 çarpı 5'ten 60x oluyor. Yani 3h bölü 2 eşittir 60x, paydasında gizli 1. 3h eşittir 120x. H de 40x olmuş oluyor. Bu durumda H 40x, artı K 12x artı M 20x artı N de x oluyor. Bunların toplamı 292 yapıyormuş arkadaşlar. 40, 12 daha 52, 20 daha 72, 1 daha 73. Yani 73 tane x eşittir 292 oldu. 292 73'e bölersek x eşittir 4 çıkacaktır. Şimdi burada arkadaşlar Kerim ve Nedim'in farkını sormuş. Kerim 12x'ti. Yani 12 çarpı 4'ten 48. Nedim x'ti. Bu da 4 demektir. 48'den 4'ü çıkarırsak aradaki fark 44'tür. Doğru cevabımız A'dır. Soru 5. Aşağıda Halil'in cep telefonuna ait şarj göstergesindeki çubuğun durumu gösterilmiştir. Şarj göstergesi %30, kalan kullanım süresi 2 saat 15 dakika. Buna göre şarj tam dolu iken Halil telefonu kaç saat kullanabilir demiş. Şimdi burada arkadaşlar dakikaya çevirelim önce. 2 saat 2 çarpı 60'tan 120, 15 daha 135 dakika kullanabiliyor demektir. O zaman %30'u 135 dakika ise %100'ü kaçtır şeklinde orantı kurabiliriz. Burada sıfırlar gitti. 135'i 3'e bölersem 45, 45 çarpı 10'dan x eşittir 450 dakika kullanılabiliyor. 450 dakika arkadaşlar 7 saat 30 dakikaya eşittir. O yüzden 7,5 saat olacaktır. Doğru cevap C'dir. Soru 6. Aşağıdaki görselde bir sinema salonunda oturma planı verilmiştir. Kırmızı koltuklar dolu, beyaz koltuklar boştur. Salondaki koltukların doluluğu yukarıdaki gibiyken başka bilet satılmamış ve film başlamıştır. Buna göre sinemadaki erkek izleyici sayısı kadın izleyici sayısına oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi burada toplam dolu koltuk sayısını bulacağız. 4, 3 daha 7 sıra var. 7 koltuk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra var. 7 çarpı 8'den toplamda 56 koltuk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesi boşsa 56'dan 8'i çıkardığımızda toplamda 48 tane koltuk dolu demektir. Dolayısıyla biz buna 1K'ya 2K dersek toplamları 3K olur. 3K 48'e bölünebildiği için A şıkkı olur. 5K 7K dersek toplam 12K 48'e bölündüğü için 12 B şıkkı da olur. Burada sayılar birbirine eşit olabilir arkadaşlar. 24'e 24 C de olur. 12K'ya 5K dersek 17K 48 olacaktır. 48 17'ye bölünemeyeceği için D şıkkı olamaz.
7. soru. 7. sınıfa giden Ali matematik dersinde öğrendiği konuyu tekrar edebilmek için bir etkinlik hazırlamıştır. Bu etkinlik için hazırladığı tablo aşağıdaki gibidir. Tabloda verilen her harf bir rasyonel sayıyı göstermektedir. Aynı sütun ve aynı satırda bulunan rasyonel sayıların toplamı o sütun veya satırın sonuna yazılmıştır. Buna göre aşağıdaki rasyonel sayıların hangisi A, B veya C'nin yerine yazılamaz demiş arkadaşlar. O zaman burada A'dan yola çıkacağız. 5 bölü 6 ile A'nın toplamı 5 bölü 12 eşit. O zaman 5 bölü 12'den 5 bölü 6'yı çıkardığımızda A'yı buluruz. 2 ile genişletiyoruz. 5 bölü 12 eksi 10 bölü 12. 5'ten 10 çıkarırsam eksi 5 bölü 12 olacaktır. O zaman A yerine eksi 5 bölü 12 yazıyoruz. A şıkkını eledik. Şimdi eksi 11 bölü 6'dan eksi 5 bölü 12'yi çıkarırsak eksi 11 bölü 6 eksi eksi 5 bölü 12. Arkadaşlar eksi eksi artı oluyordu. Şunu 2 ile genişlettim. Eksi 22 bölü 12 artı 5 bölü 12 yaparsak burası da eksi 17 bölü 12 olacaktır. Yani C eksi 17 bölü 12'ye eşit. Bu durumda B'yi de elemiş olduk. Şimdi eksi 2 tam 1 bölü 5'ten eksi 17 bölü 2'yi çıkarırsak B'yi buluruz. Yani 2 kere 5 10, 1 daha 11. Eksi 11 bölü 5'ten eksi 17 bölü 12'yi çıkarıyoruz. Yine eksi eksi artı olacaktır. Bunu 5'te, bunu da 12 ile genişletelim arkadaşlar. 12 çarpı 11 eksi 132 bölü 60 artı 5 çarpı 17 85 bölü 60. Toplarsak arkadaşlar burada eksi 47 bölü 60'a ulaşıyoruz. Biraz işlem fazla olduğu için yoğunlaştı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Eksi 47 bölü 60 da gittiği için geriye eksi 53 bölü 60 yani D şıkkı kalmış oluyor. Soru 8. Tuğba öğretmen ilkokul 1. sınıf başlayan öğrencilerine kalem, silgi, kalem tıraş ve etiketten oluşan 4 farklı hediyeden birini vermiştir. Aşağıdaki tabloda ise bu hediyelerin verildiği öğrenci sayıları ile yüzdelerine ait bazı bilgiler yer almaktadır. Tabloya göre Tuğba öğretmen kaç öğrencisine kalem tıraş hediye etmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi burada o zaman yüzdeler üzerinden gidebiliriz. %20'si 8'e eşitmiş. O zaman 8 %20'ye tekabül ediyorsa kalem 12'dir. 12 yüzde kaça tekabül eder diye orantı kurabiliriz. Böldüm 4'e 2, böldüm 4'e 3, 20'yi 2'ye bölersem 10, 10 çarpı 3'ten 30 yani %30 olacak.
O zaman kalem tıraşın yüzdesi 30, 20 daha 50, 15 daha 65 olduğuna göre 100 eksi 65'ten 35 olacak. Yani kalem tıraşın yüzdesi %35. O zaman yine orantı kurabiliriz. %20'de 8 adet varsa %35'te kaç öğrenci vardır diyebiliriz. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 7, 8'e 4 sadeleşirse 2, o zaman 7 çarpı 2'den 14 eşittir x çıkar. Yani kalemtıraş alan öğrenci sayısı 14'tür. Doğru cevabımız B'dir. Soru 9. Simetri aynası hem ayna özelliği taşıyan hem de arkadaki görüntüyü görmeye olanak tanıyan bir materyaldir. Bir noktanın veya bir cismin simetri aynasına uzaklığı ile görüntüsünün simetri aynasına olan uzaklığı birbirine eşittir. Yukarıdaki sayı doğrusunda simetri aynası -1 noktası üzerinde dik konumda yerleştirilmiştir. B noktası simetri aynasının görüntüsünün bulunduğu nokta X, A noktasının simetri aynasındaki görüntüsünün bulunduğu nokta Y'dir. Buna göre X üzeri Y kaçtır demiş. Şimdi 1'in eksi 1'e uzaklığı kaç birim arkadaşlar? 2 birim. O zaman 2 birim daha geriye gidersek, eksi 1'den 2 birim geriye gelirsek eksi 3 olur. Yani B'nin görüntüsü x eksi 3 eşittir. Eksi 6'nın eksi 1'e uzaklığı 5 birim. O zaman 5 birim daha öteye gidersek eksi 1 artı 5'ten 4 noktasına geliriz. Bu durumda y de 4'e eşit olmuş oluyor. O zaman eksi 3 üzeri 4'ün sonucunu istiyor. Arkadaşlar yerine kendimiz yerine yazarsak değerleri sayı negatifken parantez kullanmak zorundayız. Yani burada eksi 3 üzeri 4 parantez kullanmasak cevap eksi 81 olur. Ama parantez kullanmak zorunda olduğumuz için eksi 3 üzeri 4'ten sonuç artı 81 olacaktır. Yani doğru cevap D şıkkıdır. Soru 10. Aşağıda bir işlem piramidi tanımlanıyor. Buna göre işlem piramidinin sonucuna ait cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Aşağıdakileri toplayıp yukarıdaki ifadeyle çarpmamızı istemiş. O zaman topluyorum. 3x eksi 2x x yapar. Eksi 4 artı 7 artı 3 yapar. Yani aşağıdaki iki ifadenin toplamı x artı 3'tür. Bunu 4 ile çarpmamızı istemiş. Dağılma özelliğini kullanıyoruz. 4 çarpı x 4x, 4 çarpı 3 12, 4x artı 12 doğru sonuç olacaktır. Cevabımız B'dir. Soru 11. A ve B birer tam sayı, B farklı 0 olmak üzere A bölü B eşittir 1,6'dır. Yukarıda verilen eşitliğe göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar 1,6'yı rasyonel sayıya çevirirsek 16 bölü 10. Yani A bölü B 16 bölü 10'a eşittir. Burada en sade halini bulmamız gerekir her zaman. 2 ile sadeleştirdiğimizde 8 bölü 5 olacaktır.
Yani burada A 8'in katı iken B 5'in katıdır. Toplamları 8 artı 5 13'ün katı olmak zorundadır. A ve B tam sayı ise. Dolayısıyla 13'ün bir katı 13 olur. 2 katı 26 olur. 6 katı 78 olur ama 66 olamaz. 12. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Emel Hanım kısa kenar uzunluğu 40 cm olan dikdörtgen şeklindeki kumaşı birbirine paralel olacak şekilde 9 kesim yaparak eş parçalara ayırıyor. Daha sonra oluşan kumaş parçalarının her birinde birbirine paralel olacak şekilde 5 kesim yaparak eş parçalara ayırıyor. Oluşan en küçük parçalardan birinin kısa kenarı 25 bölü 12 olduğuna göre başlangıçtaki kumaşın alanı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar burada şu ayrıntıya dikkat etmemiz gerekiyor. Kesim sayısı 5 ise parça sayısı bir fazlası 6 olmak zorundadır. Şurada bir kalemim var. Kalemimi iki parça ayırmak istiyorsam arkadaşlar tek kesim yapmam yeterli oluyor. Yani parça sayısı eksi 1 eşittir kesim sayısı. Kesim sayısı artı 1 eşittir parça sayısı. Yani burada 6 parça oluştu. Şimdi her bir parça 25 bölü 12 ise 25 bölü 12'yi 6 ile çarparak şuradaki bir parçanın tamamını bulmuş oluruz. 6 ile 12 sadeleşirse bir parçamız 25 bölü 2 eşit. Şimdi burada 9 kesim yapılmış arkadaşlar. 9 kesim yapıldığına göre 10 parça oluşmuş demektir. Dolayısıyla 10 ile 25 bölü 2'yi çarparak şuradaki uzun kenarı bulabiliriz. 10 2 ile sadeleşirse 5 olur. 5 çarpı 25'ten uzun kenarımız 125 santimetre demektir. Dolayısıyla alan 125 ile 40'ın çarpımına eşittir arkadaşlar. Bu değer de 5000 olduğu için doğru cevabımız D'dir. Soru 13. M merkezi dairesel koşu pisti üzerinde aşağıdaki gibi her bir bölümü 3 eş aralığa bölen noktalar çizilmiştir. Koşu yaparken K noktasında bulunan Candan'ın M noktasına olan en kısa uzaklığı 210 metredir. Buna göre aynı anda L noktasında bulunan Gülcan'ın M noktasına olan en kısa uzaklığı kaç metredir demiş arkadaşlar. K noktasında bulunan Candan'ın M noktasına uzaklığı 210'muş. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ara 210'a eşittir. O zaman 210 bölü 7'den her bir boşluk 30 metreye eşit demektir. L noktasında bulunan Gülcan'ın M'ye uzaklığında 1, 2, 3 tane boşluk var. Yani 3 çarpı 30'dan 4 özür dilerim 1, 2, 3, 4 tane boşluk var. 4 çarpı 30'dan 120 metre demektir. Dolayısıyla doğru cevap C'dir.
14. soru. Barış kumbarasına 10 lira ve 20 lira olmak üzere toplam 32 adet kağıt para biriktiriyor. Kumbaradaki toplam para miktarı 490 lira olduğuna göre kaç tane 10 liralık kağıt para vardır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi 10 liralık x tane varsa 20 liralık 32 eksi x tane vardır. Çünkü toplam para miktarı 32 adetmiş. Bir tane para 10 liraysa x tanesi 10x liradır. Bir tanesi 20 liraysa 32 eksi x tanesi 20'yi 32 eksi x ile çarparsak 20 çarpı 32 640 eksi 20 çarpı x 20x liradır ve bu miktarda 490 liraya eşitmiş. O zaman eksi 10x artı 640 eşittir 490. 640'ı karşıya atarsak eksi 10x eşittir eksi 150. Her tarafı eksi 10'a bölersek arkadaşlar x eşittir 15 çıkar. Yani 15 tane 10 liralık var demektir. Doğru cevabımız A'dır. 15. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki varilin 3 bölü 5'i yağ ile doludur. Varilde bulunan yağın 5'te 3'ünü kullandıktan sonra varilde 144 litre yağ kalmıştır. Buna göre varilin yağ kapasitesi kaç litredir demiş arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda biz x diyebiliriz ama farklı bir metot da yani denilebilir arkadaşlar. X de yani rasyonel sayılarla çok fazla uğraşmamak adına. Şimdi 5 dedi ve iki defa 5'e böldüğümüz için ben deponun hacmine 25x diyeyim. 25x'in 3 bölü 5'i dolu diyor. O zaman 25x çarpı 3 bölü 5'ten 25 bölü 5 5, 5 kere 3 15. Şu an 15x doludur. Şimdi 3 bölü 5'ini kullanırsam geriye 2 bölü 5'i kalır. 15x vardı. 2 bölü 5'i kaldı. 15 bölü 5'ten 3, 3 kere 2'den kalan miktar 6x'tir. Ben 6x'in 144 olduğunu biliyorum. Yani 144'ü 6'ya bölersek x eşittir 24 litre demektir arkadaşlar. Biz depoya 25x demiştik. Bu da 25 çarpı 24'ten 600 litre demektir. Doğru cevabımız C'dir. 16. Yukarıdaki kare zeminde karelerin bir kısmını mora, bir kısmını pembeye boyamak isteyen Sude bazı kareleri de hiç boyamamıştır. Mora boyadığı kare sayısının pembeye boyadığı kare sayısına oranı 8 bölü 5 olduğuna göre boyamadığı kare sayısı 10'dan fazla ise en az kaç olur demiş arkadaşlar. Şimdi 8 bölü 5 yani mor 8'in katıysa Pembe 5'in katı olmak zorunda. Toplamları 8 artı 5'ten 13'ün katı olmak zorunda arkadaşlar. Toplam kaç tane karemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 6 çarpı 12'den 72 tane kare var. Şimdi en az olmasını istiyorsam 72'den küçük 13'ün katı olan en büyük sayıyı bulmalıyım. 65'leri 5 katı. 72'den 65'i çıkarırsak arkadaşlar 12'den 5 çıktı. 7 tane boş kalmış olacak ama boyanmayan yani boş kalan kare sayısının 10'dan fazla olmasını istiyor. Dolayısıyla 65'ten bir küçük olan 13'ün katını kullanmalıyım. Bu da 4 katından 52'dir. 72'den 52'yi çıkarırsak bu durumda 20 tane boyanmayan kare olmuş olacaktır. Doğru cevap A'dır. 17. soru. Basketbol turnuvasında toplam 40 atış yapan bir sporcunun isabetli atış sayısı isabetli atış sayısının 2 katından 8 eksiktir. Buna göre bu sporcunun turnuva boyunca yaptığı isabetsiz atış oranı yüzde kaçtır demiş. Şimdi isabetli ve isabetsiz diyelim buna da. İsabetli atış sayısı isabetsiz atış sayısının 2 katından 8 eksikmiş. Buna x dersek bu da 2x eksi 8 oluyor. O zaman toplamları 3x eksi 8 eşittir 40. 8'i karşıya atarsak 3x eşittir 48. 48'i 3'e bölersek x eşittir 16 çıkar. Yani 16 tane isabetsiz var. Toplam 40 olduğu için 24 tane de isabetli var demektir. Şimdi isabetsiz atış oranını sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla 16'yı 40'a bölüyoruz. Yüzde olarak istediği için payda 100 yapmamız lazım. Önce 4 ile sadeleştirelim. 4'e bölersek 4, 4'e bölersek 10. Sonra 10 ile genişlettiğimizde 40 bölü 100'e ulaşmış oluruz. Yani %40 isabetsiz atış oranı vardır. Doğru cevap C'dir. Soru 18. Bir dikdörtgenin içerisinde birbirine eş 6 çember birer noktada birbirine ve dikdörtgenin kenarlarına teğet olacak şekilde çizilmiştir. Eş çemberlerden birinin yarıçap uzunluğu 5x artı 2'dir. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunun çemberlerden birinin çevre uzunluğundan kaç fazla olduğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi yarıçap 5x artı 2 ise çap 2 katıdır. Yani 2 çarpı 5x artı 2 olacak. Çap 2 çarpı 5x artı 2'dir. Şimdi burada çevrede kaç tane çap var? Burada 1, 2, 3. Burada 3 tane çap.
Burada da 1, 2, 2 tane çap, 3, 2 daha 5, 5 de diğer kenarda toplamda 10 tane çap var. Yani 10 çarpı 2'den 20 tane 5x artı 2 burada dikdörtgenin çevresini verecek. Şimdi dairenin çevresi de 2 pi r'ye eşitti. Yani 2 çarpı pi yerine 3 yazıyoruz. R de 5x artı 2 idi. Dolayısıyla 2 kere 3'ten 6 tane 5x artı 2 var demektir. O zaman 20 tane 5x artı 2'den 6 tane 5x artı 2'yi çıkarırsak farkı buluruz. 20 eksi 6 14 tane 5x artı 2 demektir. Dağıtırsak 14 çarpı 5 70x, 14 çarpı 2 28 olacak. Doğru cevap da B şıkkı olacaktır. 19. soru arkadaşlar. Aşağıda bir kenar uzunluğu 5x artı 3 olan bir defter ve 3x artı 5 olan bir kalem verilmiştir. Yukarıdaki dikdörtgen masanın boyunu ölçmek isteyen Berk masanın bir kenarına başlayarak 5 adet defter üste gelmeyecek şekilde uçuca eklediğinde diğer kenarına kadar 9 cm'lik boşluk kalmıştır. Kalemleri de üste gelmeyecek şekilde uç eklediğinde 7 kalem 3 cm masanın dışına taşmaktadır. 7. kalemden 3 cm taşmış. Buna göre x değerini bulmak için kurulması gereken denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Şimdi burada 5 tane defter, yani 5 tane 5x artı 3 kullandım. Artı 9 santimetrede boşluk kaldı. Onu da eklersem masanın uzun kenarına eşit olmuş oluyor. O zaman 5 tane 5x artı 3 artı 9 denklemin bir tarafında olmalı. A veya B olacak. Şimdi diğer tarafta 7 tane kalem kullanmışım. Yani 7 tane 3x artı 5 kullanmışım ama 3 santimetre taşmış. Demek ki o 3 santimetreyi çıkarmam gerekiyor. Bu durumda denklem B şıkkında olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 20. ve son soruya geldik. Aşağıda 376 santimetre uzunluğunda bir kumaş parçası verilmiştir. Terzi Ayşe Hanım 376 santimetre uzunluğundaki kumaşı 3, 4, 5 ile ters orantı olacak şekilde 3 parça ayıracaktır. Buna göre en kısa parçanın uzunluğu kaç santimetre olur demiş arkadaşlar. 3, 4, 5 ile ters orantılı olarak ayıracaksak arkadaşlar K bölü 3, K bölü 4 ve K bölü 5 olarak ayırmalıyım. Ve bunların toplamı 376'ya eşit olacaktır. 3, 4, 5 arkadaşlar 60'ta buluşur. 20 katı, 15 katı ve 12 katını alıyorum. 20K, 15 daha 35, 12 daha 47K bölü 60 eşittir 376, paydasında gizli 1 olacaktır arkadaşlar. 47 ile sadeleşmesi gerekiyor 376'nın 8 katı olabilir. 8 kere 7 56, 8 kere 4 32, 5 daha 37. Evet, 8 katı. O zaman içler dışlar yaparsak K eşittir 8 çarpı 60'tan 480 olacak demektir. Şimdi en kısa parçamız K bölü 5 olmalı. 5'e böldüğümüz için. O yüzden en kısa parçanın uzunluğu 480 bölü 5'tir arkadaşlar. Bu da 96 santimetreye eşittir. Doğru cevabımız A'dır. Bu denemenin çözümü burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.